Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü şeref yaşını idrak ettiğimiz şu anlamlı günde Yüce Parlamento'yu saygıyla selamlıyorum. yüz yıl önce bugün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü güneşli bir öğle sonrası Millet Meclisi'nin önünde dualar okunup tekbirler getirildikten sonra, kurbanlar kesildikten sonra Mustafa Kemal Paşa meclis binasının iki üç kat basamaklı merdivenini çıkarak kırmızı beyaz kurdeleler bağlanmış olan kapıda eline veren, verilen makasla kurdeleleri keser. Sıra meclisin açılışına geldiğinde içeride yüz on beş milletvekili vardır. Aslında meclis üç yüz yirmi dört milletvekiliyle açılacaktır. Fakat on altı Mart bin dokuz yüz yirmi günü İstanbul işgal edilmiş, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Meclis-i Mebusan üyelerinden oluşan vekiller İngilizler tarafından tutuklanmış ve sürgüne gönderilmişlerdir. İşte bundan yüz yıl önce yüksek bir şeref ve cesaret dolu o gün yüz on beş milletvekili Ankara'ya ulaşabilmiştir. yüz on beş vekil arasından en yaşlı üye sıfatıyla Sinop Milletvekili Şerif Bey başkanlık kürsüsüne çıkar ve yaptığı kısa konuşmada İstanbul'un işgalini, İstanbul'un işgal edildiğini, hilafet ve saltanat makamının esir olduğunu belirterek meclisi açar. Meclis kürsüsünün arkasında Osmanlıca işlerinizde meşveret ediniz yazmaktadır. Zaman gelecek bu levhanın yerini Türkçe bir levha alacaktır. O Türkçe yazı şu anda arkamda gördüğünüz egemenlik, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. İşte o gün esir yaşamaktansa vatan selameti için ölmeyi göze alan yüz on beş vatan sevdalısı heyeti temsiliye yani milletin vekilleri aynı gün meclisin ilk oturumunu gerçekleştirirler. yüzüncü yaşında mensup olmaktan büyük bir onur ve gurur duyduğumuz işte bu meclisin adı yüz on beş kahraman vatan evladı tarafından o gün konulur. Aynı ruh ve heyecan içinde hep beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne adını ilan ederek işgalcilere Türk milletinin geçmişinden gelen o asil bağımsızlık gücünü gösterirler. Bu aynı zamanda bu milletin kendi kaderine hakim olmak için başlattığı büyük yürüyüşün ilk adımıdır. Bu büyük adımın bir başka tarihsel dönüm noktası daha vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kuruluşu, tarihte bin dört yüz yıl sonra devlet hayatında ilk defa Türk isminin kullanılması anlamına gelir.
Özellikle bağımsızlık mücadelesini yönetme ve kurucu meclis rollerini üstlenen tam egemenlik, özgürlük ve yeni bir devlet kurma işlevini başarıyla bir araya getiren meclis, bu süreçte siyasal temsilin en güzel örneğini hayata geçirmiştir. İstiklal Savaşı'nın bütün aşamalarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aldığı güçle hayata geçiren Mustafa Kemal Atatürk, imkansızı imkanlı hale kılarken en büyük desteği milletvekillerinin iradelerinden almıştır. Öyle günler gelmiştir ki meclis kavgalarından usananlar, canım efendim bu mecliste nedir? İzin veriniz dağıtalım dediği tekliflerde bulunan milli egemenliğin önemini kavrayamayan kişilerden Gazi Mustafa Kemal özellikle uzaktır. Atatürk meclissiz yaşamayı aklı almayan bir yirminci asrın lideridir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e göre meclis bir nazariye değildir. Bir hakikattir ve hakikatlerin en büyüğüdür. Atatürk yapmak istediklerini elindeki yetkileri arttırarak Türk milletine dayatmak yerine Türk milletinin temsilcilerin yer aldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla hayata geçirmeyi tercih etmiştir. Hiçbir zaman meclisi ortadan kaldırmayı, yetkilerinden arındırmayı ya da bir tek adam rejimi kurmayı düşünmemiş, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesinden asla vazgeçmemiş ve bu milletin hakimiyetinin ancak ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi vasıtasıyla gerçekleşebileceğini hiçbir zaman unutmamıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde milletimiz o zor şartlar altında milli iradeyi baş tacı yapmış ve kudret adı altında, kudreti adında saklı Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında tek yürek olmuştur. Yüce Meclisimiz düşmanın dört bir yanını işgal ettiği bir dönemde imkansızlıklar içerisinde kurulmuş bir parlamentodur. İşte bu kahraman meclis bugün yüzüncü şeref yaşını kutluyor. Bir asırlık tarihi boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk siyasal hayatının en önemli kurumu olmuş ve farklı dönemlerde demokrasinin kalesi olarak görevlerini ifa etmiştir. Bu bir asırlık dönemde dört farklı anayasa ve pek çok darbeyle karşılaşan meclis tüm zorluklara rağmen Türk siyasal hayatının vazgeçilmez bir kurum olarak varlığını sürdürmüştür. Yüce Meclisimiz yüz yıl önce olduğu gibi bugün de demokrasimizin kalbi, milletimizin ümit kaynağıdır. Cumhuriyetimizin, demokrasimizin, devletimizin ve millet olarak geleceğimizin en büyük güvencesidir. Yüce Meclisimiz kurucu iradeden aldığı güçle bugün de aynı sorumluluk içerisinde aynı coşku ve kararlılıkla yoluna devam etmektedir.
Halk iradesinin de kullanıldığı bu çatı toplumsal beklentilere cevap veren, sorunlara çözüm üreten ve ülkemiz, ülkemizin önünü açan en yüce makamdır. İhtiyacımız olan temel düzenlemelerin uzlaşma ortamı içerisinde hep beraber hayata geçirilebilmesi için gerekli zeminlerin oluşturulması iktidarıyla, muhalefetiyle hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu sorumluluğu bizlere makamın asıl sahibi milletin bizatihi kendisi yüklemiştir. Uzlaşı, işbirliği ve ortak akıl ile aynı zeminde gerçekleştirilecek çalışmalar hem meclisimize hem de siyaset kurumuna duyulan güveni arttıracak ve ülkemizi daha ileri noktalara taşıyacaktır. Bir ülkenin kendi coğrafyasında hem de dünya genelinde saygın ve güçlü bir yer edinmesinin en etkin ve kalıcı yolu demokrasiden ayrılmadan her vatandaşın düşüncesinden azami ölçüde yararlanmaktır. Devlet yönetiminde millet egemenliğinin tam olarak tesisi de ancak demokrasinin ürettiği ortak karar mekanizmasıyla mümkündür. Ve nihayet demokrasiden beklediğimiz bütün çareler ancak bütün sorunların bu çatı altında çözüme ulaştırılmasıyla mümkündür. Artık yeni bir dünyanın kapısı aralanmışken insanı ve yaşamı merkezine alan meclisler gerçek ve hakim anlamda millet iradesinin tezahür ettiği demokrasi ahlakını, hukukun üstünlüğünü, insan haklarını ve siyaseti temsil edebilirler. Gerçek anlamda çoğulcu demokrasiyi, düşünce hürriyetini, din ve vicdan hürriyetini ve teşebbüs hürriyetini içine sindirememiş, hak ve özgürlükler evrensel ölçülere ulaştırılmamış bir milli iradeyle hakim anlamdaki ulusal egemenliği iddia ve tesis etmek mümkün olmaz. İşte bu yüzden bugünkü demokrasimizin kalitesini ne pahasına olursa olsun yükseltmek zorundayız. Bunun yolu ise ancak ve ancak güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmekten geçer. Bu parlamentonun gücü de vatandaşlarının hak ve hukukunu savunmaktan vazgeçmeyen, demokrasi mücadelesinden asla taviz vermeyen, milletin temsil yetkisi verdiği vekillerin varlığına ve etkinliğine bağlıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kurulduğu günden beri tam yüz yıldır ülkemizin kaderine yön veren meclisimizin yasama yetkisi mutlaktır. Milletimizin adına kullanılan bu yetkiyi daraltacak, kullanımını engelleyebilecek veya sınırlandıracak başka hiçbir güç yoktur. Olması da asla ve kata kabul edilemez. Cumhuriyetimizin mimarı, kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milletin güvencesi Büyük Türk Millet Meclisi'nin önemini bir Kasım bin dokuz yüz otuz tarihinde dördüncü Yasama Yılı açılışında yaptığı konuşmasında şu veciz sözlerle ifade etmiştir. Arkadaşlarım, ülkenin yazgısında tek ve güç sahibi olan Büyük Millet Meclisi bu ülkenin düzeni için iç ve dış güvenliğini sağlamak ve korumak için en büyük güvencedir. Büyük milli sorunlar şimdiye kadar ancak Büyük Millet Meclisi'nde çözümlendi. Gelecekte de yalnız oradan kesin önlemler sağlanabilecektir. Bu Türk milletinin sevgi ve bağlılığı her zaman Büyük Millet Meclisi'ne yönelmiştir ve hep oraya yönelecektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, parlamentoların yetkileri, parlamentonun yetkileri kısıtlandıkça demokrasi zemininden uzaklaşılmakta ve bu ülkemizde millet iradesinden adalet kavramına, adaletten ekonomiye bir takım sorunlar getirmektedir. Bugün meclis yetkileri elinden almış, etkisizleştirilmiş ve devre dışı bırakılmış bir meclis haline getirilmek istenmektedir. Parlamenter sistemin devre dışı bırakılmasıyla bırakın millet iradesinin tecelli etmesini, bırakın halkın katılımını, anayasal kurumlara bile hesap verebilir olmak imkansız hale getirilmiş, muhalefeti dışlama çabaları gün geçtikçe artmaktadır. Ülkemizin geleceği için hayati bir konuma sahip milletin kaderini belirleyen ve yüzüncü yaşını kutlayan meclisimizin yetkilerini budamak yerine yüz kırk üç yıllık parlamento geleneğimizden gelen birikim ve tecrübelerimiz ile meclisimizi eskisinden daha güçlü ve yetkin hale getirmek zorundayız. Oysa sayısını bilmediğimiz ve hemen uygulamaya konulan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve genelgeleri bugün milletin ve devletin ortak aklı meclisimizi itibarsızlaştırmaktadır. Aynı zamanda demokrasimize de zarar vermektedir. Çünkü ne denetim vardır ne de hesap verme. Kısacası yeni sistemde parlamenter sistemde olduğu gibi kontrol ve denge sistemi bulunmamaktadır. Geçmişte yaşanan en zor koşullarda bile Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti denetleme görevini yerine getirmiş ve hiç kimse kürsüye çıkıp siz bu soruları niye soruyorsunuz ya da bugün soruyu neden verdiniz diye sormamıştır. Çünkü milletvekilleri hükümet üzerinde denetim görevlerini yaparak parlamentoya saygınlık kazandırmışlardır. Milletvekillerinin son önergeleri ve gensorular yoluyla denetim yetkilerini kullanmaları asla sorun edilmemiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bulunduğumuz coğrafya her zamankinden daha tehlikeli hale gelmişken hiçbir tek kişinin herhangi bir ülkeyi, hele hele Türkiye gibi sorunlarla çevrili bir ülkeyi yönetmesi mümkün değildir. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in de ifade ettiği gibi milleti devletinden koparan, parlamentomuzu zayıflatan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden bir an önce vazgeçilmeli, ivedi bir şekilde güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş yapılmalıdır. Unutulmamalıdır ki Büyük Türkiye inşa edecek birikim ve yeteneğimiz bin yıllık devlet geleneğimizde ve yüz kırk üç yıllık parlamento birikimimizde mevcuttur. Ulusal güvenliğimiz, geçmişimizden emanetimiz, geleceğimize mirasımızdır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yüzüncü yaşını büyük bir gururla ve onurla kutladığımız Yüce Parlamentoyu ve milletimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın TÜRKKAN.